Şimdi bir adam var. İnne ehvene ehlin nâri azâben yevmel kıyameti. Kıyamet gününde en az azap edilecek adamı anlatacağım size. Kıyamet gününde, yani cehennemde, kıyametten sonra kıyamet günü dedi, o zaman başka. Cehennemde en büyük o azabın olduğu gün en az yanacak olan adamı söyleyeceğim. En az. Azabı en az olan adamı anlatacağım şimdi. Peygamberimiz anlatıyor, ben anlatmıyorum. Hadis-i şerif. Bir adam var. Sadece ayaklarının altında kor konmuş. Kor. Cehennem ateşinin koru tabi. Kor. Ayaklarının altından yanıyor. Başka yerine yok ateş. Tabandan. Yuğli minhuma dimağuhu. Oradan öyle bir yanıyor ki beyni fokur diyor. Beyni. Ve bu adam diyormuş ki ma yara enne ahaden eşeddu minhu azaben. Herhalde benden daha çok azap gören yoktur burada diyecekmiş. En düşük azap gören adam benden daha çok azap görmüyordur herhalde diyecekmiş. Diyor ki Efendimiz aleyhissalatü vesselam ve innehu le ehvenuhum azaben. O diyor azap görenlerin en düşüğüydü. Cehennemden sönmüş bir kor çıkartılsa, doğuya konsa diyor Resulullah aleyhisselam, batıdakilerin beyni fokurdar diyor. Öyle bir ateşten bahsediyoruz. Allah bize oranın fokurtusunu bile duyurmasın. Fokurtusunu değil, kokusunu, sıcaklığını. Dayanamayız. Vallahi dayanamayız. Biz cehennemden yine Allah'a sığınıyoruz. Yok başka çaremiz çünkü. Yok başka çaremiz.